Herkese ne haber arkadaşlar, bugün sizlerle <laughs> PES iki bin yirmi bir Mobile oynuyoruz, yanında kuzenim var.
Ben varım arkadaşlar, kuzeni benim.
Evet arkadaşlar, birbirimize maçlayacağız, bakalım kim yenecek. Kim yenecek aynen.
Ya bence video başlamadan bitti yani, kazanacağım işte.
İddialı bir söz söyledi. Bakalım pişman olacak mı?
Yo, geliyorum. Geldim. De sen de gelemedim.
Bağlantı durumu kontrol edilmiyor. Geriye de basamıyorum. Yandım anam.
Kanala abone olun. Benim kanalıma da abone olun.
Aynen. Bunun kanalı açıklama kısmında var kesinlikle.
Tabii olacak. Evet.
Neyse. <laughs> Devam edelim. <laughs>
Yapma böyle sesler.
Bu böyle sesler yapıyor ya.
Çatıyor bir de.
Diye sesler yapıyor böyle.
Bak sen gösteriyorsun.
Sonra ben başla başlıyorum ama direkt armağan ediyorum topu.
Hadi ya.
Offside.
Uykular haram oldu. Niye helal değil?
Aga be, işte geliyorum artık.
İşte geliyor.
İşte geldi.
M F D Spor.
Özel harekat. Çok iyi pas. Dandik pas. Evet, kaleciye döndük. Oba. Güzel Ramsey kaptı.
Orada ben bilerek öyle havalı paslaştım.
Güzel.
Güzel güzel oldu.
Oradan gol atabilir miyim?
Hayır.
Atarım. Gibi.
Atamazsın. Kesin.
Ne?
Atarsan bu videoya bu videoya
Olur mu?
like atacağım.
Eh.
Kanala da abone olacağım diyeceğim. Zaten aboneyim.
Çok iyi. Siz de olun. Bunun için de olun.
Hayır, çok kötü kullandım. Garanti çıktı bu kez. Tutmak gibi şansım da yok.
Yine.
Çok iyi.
<laughs>
Hayır.
Mbappe! <laughs> Mbappe gol atar. Oley! Mbappe.
Kesinlikle elimi çarpmadı.
Evet. Oba. Lan.
İşte çalım dediğim böyle atılır. Hadi lan bir de tutsan.
<laughs> Düşse iyi olacaktı mesela. Nasıl bir atış bu? Oba. Hop çok iyi.
Oğlum niye top ben çalamıyorum? Şu top şimdi bende, bak iyi izle. Ben dedi.
Kesinlikle.
Ama sadece Alexander Alexander için
Ne diyorsun?
Alexander dedim ya.
<laughs> Alexander.
Alexander Arnold.
Oh. <laughs>
Hayır.
Hadi be. <laughs> Ya beceremiyor adam kafayı vurmayı.
Senden. Ahanda Renza.
Ahanda enzahum. Ahanda pahanda ahanda pahanda ahanda enzahum. Yine mi? Oba. Çok iyi. Değilmiş.
Alexander Arnold oldu.
Çıkar. Orada Alexander Arnold'u düşürdüm. Çok iyi. Aga be.
Hadi be. İkinci yarı dengeleri değiştirelim istersen. Ben yeneceğim dedim.
Ben yeneceğim.
Maç kırk beş değil, doksan dakikadır.
Diyorsun.
Ben diyorum ama birçok kişi anlatamıyorum.
Ben de seksen beş dakika sanıyorum.
Senin iş, bileceğin iş.
Çok özür dilerim. Hammurabi kanunu.
Lan hayır vurma ya.
Oha.
Ah da ortam bulamadı. Vursa çünkü daha da dandik olacaktı.
Oha. Biraz dandik olsun. <laughs> Teşekkür olsun. Ama bu Mbappe us atamıyoruz. Oha.
Var ya orada temizliğe bastım.
Oha. Oha gol oluyormuş.
Daha çok topu değil de Mbappe'yi temizledi.
Ne kadar komik. Uah. Uah. Çok iyi Messi. Messi. Ankara Messi.
I am the king and will not be.
Hocam faul.
<laughs> İşte budur gol. İşte budur top kapmak.
Evet, tersi açalım beğendik ha.
Aynen.
Az artık başlayalım bence. Ben artık başlayalım.
<laughs> Ho.
Diğerleri. Daha başlamamış mıydın? Geç kaldın. Şimdi geç kalmayı göstereceğim ama.
Aa.
Faul.
Faul touch. O faulmüş. Nasıl sarı kart mı?
Adamın içinden geçtim. Daha ne olsun?
Ne? Topa müdahale değil miydi?
Faul hocam.
<laughs> O bayağı bir kastı.
Ben de hiç kasmadım.
Aga be. Tutamaz. Nasıl ya?
Benim oyuncuların farkı işte bu. Millet tutamaz diyor. Tutuyorlar.
Oo! <laughs> Aa!
Bak bu iki oldu Messi ile.
Evet.
İkisi değil bak. İkisini de yani gerek yok ikisinde de. Biri girseydi yine iyiydi.
Offside. Aa!
O top golle girmedi. Top VAR'a girip düzeltelim falan.
Topa bir şeyler oluyor. <laughs> Boateng orada vuruyormuş. Ve ne yapıyorsun oğlum?
Offside.
Nasıl ya? Oo, kaleci efsane kurtardı ama iyi vurdu.
On değilmiş ya.
Mutluyum. <laughs>
Bir Allah'ın kulu akıllı değil mi?
Evet. Evet ya, benimkiler de koşmuyor.
Önce biri gazlayacak ki öbürleri de koşsun. Faul.
Ta orada ya.
Şimdi bir tane tıktım mı? Sonra bir de artılarda tıkarım.
Ya he ya he ya he. U u u u ne?
Şimdi bir yav heyledim mi? Bir de artılarda yav heyledim.
Aha. Ya he.
Dandini dandini dastana. Canavar girmiş bostana.
Kamu Bostancı sarı kartı.
Yemesinler kırmızı kartı.
Diyorsun.
I am the king
Efsane golü izle şimdi. Oy! <laughs> Geçilmiyor. Ama yine de gol işte.
Vurma diyeydim. Kollarımı açaydım.
Lan bu da yarım saat uzattı ya.
Vurma diyeydim. Yuh ama yani. <laughs>
<laughs> Top nasıl düz gitmiş öyle.
Vuran değil, vurduran iyi.
İşte. Yere yapıştırdım ama yine de faul değil. Acaba M F D Pro geri dönebilecek mi?
Hom he dönerim he. Bir dalga geçer gibi söylüyor.
Dınının.
O ya Aubameyang niye girdi? Burada benim mis gibi Lewandowski'm vardı.
Yedeklerde miydi? Evet. İyi.
Maçı üç sıfır bitirmem.
I am the king and will not be.
Biz bitti demeden bitmez.
Oo!
Aubameyang. Biz bitti demeden bitmez be kuzen.
O iyi vurma ama. Hafif aşırtmadı.
Biz bitti demeden bitmedi ve bitmeyecek.
Aa, ne oluyor? Ve maç bitiyor. üç bir kazanıyoruz.
Bunun daha rövanşı var, rövanşı.
<clears throat> Bunun kanalında.
İzlersiniz o videoyu da.
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Video beğenseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.